Hepinize arkadaşlar, arkadaşlar burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Alex ve Steve'in e, koronavirüs olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Başlayalım o zaman videoya. Arkadaşlar başlıyoruz. Abi bak. Arkadaşlar köylüleri esir almışlar. Şimdi arkadaşlar Alex'le şey gelecek herhalde. Abi. İnşallah o kule ay, yıkılır da ölürsün. İnşallah. Abi köylüleri vuruyorlar. İnşallah o kule yıkılır arkadaşlar. Arkadaşlar T N T koymuşlar. Patlat helal lan. Patladı. Şimdi Alex'le şey gelecek arkadaşlar. Steve gelecek. Abi çok merak ediyorum. Alex'le Steve gelecek mi? Abi kule yıkılıyor. İnşallah ölürsün. Öldü mü? Öldü mü? Abi ölmemiş. Alex geldi. Abi Alex geldi. O Steve geldi. Arkadaşlar e, bir e, e, mızrakları efsane arkadaşlar bir on dokuzun. Yeni mızraklar geldi. Kalkan da efsane birinci. Abi. Steve'e bak. Alex. Helal Alex. Çıkart Alex. Kır kır oğlum kır. Kır abi. Arkadaşlar kırıyor. Kır. Oha. Kapıyı yaptı. Abi kapıyı kalkan yaptı. Kapıyı kalkan yaptı. Abi. Ne oldu? Ne oldu? Virüs mü oldu? Lan virüs mü kaptı? Alex'e bir şeyler oluyor. Helal olsun lan. Köyü kurtardılar arkadaşlar. Köyü kurtardılar. Alex şimdi evlerine gidiyorlar. Alex'le arkadaşlar Steve'i çok seviyorum. Her şeyi böyle kurtarıyorlar. Şenlik veriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ben ses çıkartmayayım. Siz izleyin.
Alex'in köpeği geldi arkadaşlar. Ha, arkadaşlar Alex diyorum ben, Steve'in köpeği geldi. Alex o değil. Alex'e bak. Abi Alex'e bir şeyler oluyor ya. Oha. Alex'e bir şeyler oluyor. Alex'e yüzde yüz bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Alex'e bir şeyler oluyor. Oldu bile. Abi ne oluyor? Abi köyü basmışlar. Köyü basmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sesini kısayım, rahatsız olabilirsiniz. Arkadaşlar böyle iyi. Abi köyü basmışlar. Ben böyle bir şey görmedim. Aa, Steve'le çarpıştılar. What? Abi nasıl oluyor? Lan bunları öldürmemişler miydi? Abi kralları gelmiş. Her abi o deniz kabuğu değil mi? Böyle soluncan var ya, o değil mi? Oğlum bu e, bir on dokuzda her şey var ya. Abi kralları geldi. Abi ben abi kralları geldi. Haydi Alex. Haydi Alex, Steve. Saldırın oğlum. Oklayın lan. Oklayın lan. Abi. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Hadi Alex hadi. Hadi Alex hadi. Aa demir golem ölecek. Abi demir goleme vurmayın. Arkadaşlar demir goleme vuruyorlar. Abi ölecek demir golem. Helal lan golem. Öldür lan. Öldürdü mü kanka? Abi ne oldu?
Ay what? Alex'in köpeğe bak arkadaşlar. Uy. Helal lan golem sana. Helal. Arkadaşlar burada ben olacaktım. Çat çat. Hepsini böyle olacaktım arkadaşlar. Kaçıyorlar. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Ee, e, bir tane video var arkadaşlar. Brawl Stars videom var. Oraya dislike atmayın. Çünkü e, orada birkaç salak falan dedim. Salak falan dedim işte. İnşallah dislike atmazsınız arkadaşlar. Dislike atarsanız arkadaşlar bu kanaldan çıkacağım artık. Dislike atmayın arkadaşlar. Size sadece bunu diyorum. O zaman geçelim. Abi köyü yakıyorlar. Periler çıkarttı bir de. Ha, Alex geldi. Hadi Alex. Helal lan. Öldür onu. Abi havada öldürüyor. Helal lan Alex. Ölmüştü böyle. O öldü değil mi? Öldü. Helal lan Alex. Arkadaşlar ben bunu alkışlamak istiyorum. Hepsi kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar kaçıyorlar. O zaman arkadaşlar bu videonun burada arka, bu arkadaşlar bu, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok hastayım. Abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Ve arkadaşlar e, bir tane kulak var arkadaşlar. Yurt dışında. Çok ucuz ve çok e, kaliteli bir marka. Arkadaşlar e, böyle markası çok bilmiyorum ama markasını unuttum arkadaşlar. Çok kalite marka. Çok ses dinli e, ama bilg, e, bilgisayarda olanlar alabilir arkadaşlar. E, yani sesi çok güzel. E, oyuncu kulaklığı abi. Bir de bir tane klavye var. O da çok güzel. Böyle e, ipi var. İpi hiç kesilmiyor. Böyle nasıl desem böyle çok kalın, ince ama ipi böyle ayrılmıyor arkadaşlar. İpi ayrılmanız imkansız arkadaşlar elinize. Ve renkleri değiştiriyor arkadaşlar. Yani e, basıyorsunuz mavi. Mavi oluyor. Kırmızı oluyor arkadaşlar öyle. E, almak isterseniz E, şey yurt dışına gidip alabilirsiniz. Her ye, ye, zaten e, yorumlarda bırakacağım arkadaşlar. Almak isterseniz gidin alın. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşürüz. Bye.